Korona'dan daha tehlikeli olan şey, günlerdir ben yayınlarda söylüyorum. Bu ekonomik kriz. Ya bu kadar sanatçı, turizmde 10 milyon çalışan var ise yani bu kadar sanatçının, çalışanın, personelin ekonomik krizi, onların hayatlarının, dünyalarının yok olması. Sadece kendileri değil, aileleri de var. Tek bir DJ'in 3-4 tane çevresinde işte sevgilisi, arkadaşı, annesi, babası, onlar var. Yani özellikle bir an önce ele alınmalı diye düşünüyorum. Burak Karaburun, bak Burak'ın demiş ki sesimizi duyuracak maalesef bir platform yok ve herkes bu konuda çok sessiz demiş. Çok doğru. Niye sessizler onu da anlamıyoruz. Bugün özellikle <laughs> biraz çok konuşacağız gibime geliyor.
Bu arada Ibiza ve Mykonos'ta da durum çok farklı değil. Ben işte dün öğrendim. Orada da mesela Yunanistan'da da Mykonos'ta çoğu şey Temmuz'a, hatta Temmuz sonrasına atmayı planlıyorlar şu anda ve iş turizmle sanırım biraz ilerleyecekler. Ibiza'da da hala belirsizlik. Orada bir sürü otel ve şeyler kapalı.
Hı hı.
Keza Miami falan da orada festivaller oluyordu geçtiğimiz günlerde, yapmadılar. Orada David Guetta'nın bir canlı yayını falan vardı. Bilmiyorum denk geldim mi, takip ettim mi? Onlar da o şeylerin arasında. Bir sürü festival. Bugün Tomorrowland'in bir YouTube kanalında bir canlı yayın gerçekleştirdiler. Gündüzden olan. Biraz buraya döndü işler bu arada, hani veya dönmeye çalışıyor öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ama tabii nereye kadar onu da bilemiyoruz.
Dijital mekancılığı bitirir. Yani bunu dijitalde bunun sonu yok. Burada tabii ki de
Tabii sosyalleşmek başka bir şey. Hani bu da bir yere kadar. Hani insanlar bir sosyal olmak isteyecek, konuşmak isteyecek, şey yapmak isteyecek.
tabii
Hani buradan da ne kadar işte.
bunu günlerdir konuşuyoruz David. Nasıl dijitalleşeceğiz? Yani mekanın içine kameralar konulup ve DJ performansını canlı yapar ve bunu insanlara orada az sayıda müşteriyle internetten vermek mi? Dijitalleşmek bu mu? Yoksa sponsor karşılığında DJ'lerin, sanatçıların sponsor karşılığında online konserler vermek mi? Daha hiçbir altyapısı yok bununla alakalı. Tiyatrocular yine yapıyorlar bunun alt çalışmalarını gördüm. Ama şu an mesela DJ'lerin, mekan sahiplerinin kendi ürününü oradan paylaşmak dışında kendi yaptığı mesleğini oradan ticarete dökmek gibi bir altyapısı yok kimsenin şu an.
Hı. Şu anda herkes kendisini düşünüyor tabii ki doğal olarak. İlk şöyle etapta ne yapacağım, ne oluyor derdinde.
Tabii.
Yani biraz kendinden sonrası devam edecek, bu dalga dalga yayılacaktır diye düşünüyorum ama nasıl olacağını dair inan ben de bilmiyorum. Hepimiz için aynı, çünkü aynı durum söz konusu. Ben de bir şekilde kendi kendime hatta böyle biraz Zoom'dan bir kurumsal şirket için şey yaptım. Yine böyle bir başka bir şirket için onun Instagram sayfasından bir canlı yayını için bir performans yapıyor yaptık.
İşte ben de böyle böyle bir şekilde hani bu mecralardan bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Herkes yapmaya çalışıyor. Çünkü dediğim gibi, konuştuğumuz gibi sürecin ne kadar devam edeceğine dair hiçbir fikrimiz yok. Şu anda da konuştuğumuz şeyler hep varsayım üzerine. Haziran'da açılacakmış, Temmuz'da olacakmış. Ne bir tarih ne bir şey. Hep mışmışlarla gidiyoruz.
Evet.
Bana kalırsa zaten yazı yedik gibi bir şey. Açıldığında da çünkü nasıl olacağını bilmiyoruz. Dediğim gibi o mesafeler, yan yana olmalar ne olacak bilmiyorum. Hatta geneline de bakarsak ikinci bir dalgada çıkmaz ise ki inşallah çıkmaz ki bu görüyoruz AVM'deki kuyrukları, onları, şunları, bunları. Biraz bu iş daha sürecek gibi düşünüyorum. Yılbaşına kadar sanırım biraz.
Biz aslında David birazcık daha toplum olarak kontrollü davransak, hemen AVM açıldığında saldırmasak, berber açıldığında gitmesek, daha ya 2 aydır evdeyim, saçımın halini görsen çıkmıyorum.
Ben de o yüzden şapka <laughs> takıyorum. Dünya oldu saçım yani.
İşte bak normalde hani şapka takmayı severim ama yani evde de takmaz bir insan.
Ben hiç takmazdım.
Alttan yazıyorlar bu kim lan diye, saça bak, tipe bak diye. Şimdi baktığımız zaman biz toplum olarak çok saldırıyoruz. Bizde de suç var. Yani bu
Dışarıda da var böyle bu arada. Bugün de gördüm. Fransa'da bir Zara şeyine gitmişler. Yani sırf bizde değil dışarıda da böyle insanlar var.
tabii herkes bu halde. Ne olur o yüzden de hani mekancılar olarak verdiğimiz mesaj da şu olsun. Bir an önce açılsın değil derdimiz. Daha kontrollü, yani işte söylediğim gibi berber, AVM açılacağına tarih belirlense de daha kontrollü gitseydik. Ama işte bu belirsizlik çok kötü. Emre'nin mesajı var alttan, diyor ki sadece gece kulüplerine göre tatil yerini ayarlayan binlerce tatilciyi oteller şöyle olacak böyle olacak diye öneri sunarken eğlence sektörünü hala açıklamamaları turizmi canlandırmaz demiş. Çok doğru. Çünkü
Hepsi birbiriyle bağlantılı sonuç olarak.
evet, çok zincirin halkası oradaki eğlence mekanı içinde o yani Bodrum'un en büyük şeyi gece hayatıdır ya. Yani
Yani gece hayatı sonuçta adam gezecek, içecek, içki sektörü, giyinecek, tekstil sektörü, işte ne bileyim yani plaja gidecek, oradaki işte çalışanından tut, plajda alınacak şezlonga atıyorum, işte kumanyasına, bu hepsi böyle tedarikçisine giden zincirleme bir çok büyük bir sektör yani.
evet. Yani ben şunu görmedim kışın dışında. Ya kışın derler Bodrum'a gideyim de bir kafa dinleyeyim diye. Yazın Bodrum'a kafa dinlemeye gidemezsin ki. Çok zor. Sokak seni bırakmaz zaten yani. Hani daha Marmaris, Datça kafasıdır. Marmaris dedim. DJ <laughs> Zafer geldi Marmaris'ten. Peki kimler burada şimdi? Cihat abi burada mı acaba? Veyahut da Erkan abi burada mı? Erkan Kara.
David Saboy, çok teşekkürler.
Görüşürüz. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Umarım en kısa zamanda güzel neticeler, güzel tarihler duyacağız ve bu şeyin üstünden öncelikle sağlıkla atlatacağız diye umuyorum.
Baba sahneye çıkmamız lazım.
Evet.
Yani bu çok önemli.
Onu da söyleyemedim.
Bak
Yine lafını kestim. Hani buradan yayın yapıyoruz ama mesela karşıda kimse yok. Alışmışız o enerjiyi alıp şey yapmaya. Yani burada bir kameraya bakıp orada çalıyoruz ama yani o şey yok.
yok.
Sonuçta o dediğin gibi o enerji atmak için orada insanlar olacak. Göreceğin o tepkiye göre bir şeyler yapacağız ama işte olacak. Ne zaman olacaksa artık.
Tabii yani sanatın, tiyatronun falan dijitalleşmesine eyvallah ama DJ'lerin özellikle yani kendini sosyal medyaya gömmeleri çok vahim bir durum olur. Ki David sahnede yani müziği de muhteşemdir. Birlikte de hani sahne yaptığımız için biliyorum. O yüzden de bir an önce yani senin kulüplere dönmen lazım. Öpüyorum seni.
Hepimizin. Hadi kolay gelsin.
Sağlıcakla kal. Bay bay.
Bay bay.